Sevgili dostlar, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Yanımda bu sefer çok sevdiğim eski dostlarımdan birisi var. Akali Türkiye birincisi. Herhalde beş sezondur Türkiye, beş altı sezondur Türkiye birincisi kendisi. Bizi kırmadı, videomuza geldi. Onunla birlikte Troll Bot Pre yapacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar ayrıca videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Güzel bir maç bizi bekliyor olacak. Adem, yayınıma hoş geldin reis bu arada.
Üçe kadar hoş bulduk abi, sağ olasın.
Bu arada seninle bayağıdır oyun girmiyorduk ya. Uzun zaman oldu.
Bayağı işten dolayı da fazla fırsatım olmuyor, giremiyorum. Yoksa girerdik zaten, çoktan beri girerdik seninle de.
Aynen. Arkadaşlar ee, şimdi ben video çekiyorum ama ee, bu Türkiye birincilerin çoğunu tanıyorum ben. Eskiden beri arkadaşım oluyor arkadaşlar. Adem de sağ olsun çok eskiden beri beni tanıyor. Kırmadı geldi. Ee, Türkiye birincilerini biz eskiden beri tanıdığımız için hani bu videoları çekme şansımız var. Ya çoğu mesela YouTuber veyahut da yayın çekmeni insanlar, isteyen insanlar buna müdahale olamıyor arkadaşlar. Yani e, Türkiye birincisini bulmak zor. Onunla video çekmek daha da zor arkadaşlar. Adem gibi.
Ben fırsatım olmuyor, vakit olmuyor. Sen her zaman vakit ayırırız. Sen çağır yeter.
Eyvallah reis, adamsın sen. Adem, e, Akali oynamak isteyen arkadaşlar muhakkak senden bilgi almak isteyeceklerdir. Yani fırsat buldukça Akali hakkında bilgi verirsen, aktarırsan.
Tabii ki abi. Yani şöyle Akali güzel karakter. Son dönem biraz sıkıntı oldu ama biraz kötü değil yani şu an metanın ortasında bir karakter.
Evet evet.
Range karakterleri göre güzel karakter. Erken safhada öne geçebilirsiniz, taşıyabilirsiniz. Ve tanklara karşı yenilmez de oynarsınız. Ben şu an elektrik girdim. Karşıda iki üç tane kırılgan olduğu için bot break'imiz girdim.
Evet.
Elektrik girip vurup çıkmayı düşünüyoruz. Bakalım. Göreceğiz.
Ya ilk levellerde aynen aynen.
Range oldukları için bayağı bir dayak yiyoruz.
İlk levellerde bayağı bir güçlüler şu anda. Biz safe oynayacağız.
Ve Seraphine bayağı güçlü karakter. Haddinden fazla.
Bir de reis e, troll yapıyoruz ya, normal.
E, tabii ki.
Dön dön dön. Ben şuna bak. Güzel güzel.
O da güzel. Spell attılar mı? Göremedim. Dikkat etmedim pek.
Her şeyi attılar reis.
Ben gerideydim.
Şifa, sıçra falan her şeyi attılar.
Biraz daha şey, canları çok çünkü. Şey bufflıyor. Seraphine fazlasıyla bufflıyor ve hasarı da fazla. Gir abi.
Yok şu anda ulaşabilir miyim? Ulaşamam ki. Ulaşamam ki reis.
Hadi be. Ben biraz hızlı oynadım. Sen gelemeyecek, gelemeyecektin, onu düşünemedim. Senin, senin sıçran var sandım ilk başta da.
Ya Q'm dönmüyor ki ya. Görüyorsun değil mi? Q'm dönse hani ona girip bir şeyler yapacağım da Q'm dönmüyor reis ki.
Aynen. Son pasifi vurabilseydim Jinx ölecekti. Orada sıra ben yaşardım. Seninle birlikte alırdık ama görünmezlikten çıktığım gibi vurdu. Düz vuruşu vuramadım. Elimde.
Ya bir de canımız azdı, manamız azdı. O yüzden dolayı şey yapamadık da alırız ya. Sıkıntı yok reis.
Sorun değil. A D C var karşıda. Hallederiz. altıda her halükarda güçlüyüz yani. Seraphine ultisi de güçlü ama yakalanmazsak sorun olmaz. Kaçtı. Pasif kalacağız abi. Çünkü
Yalnız bunların bu arada şeyi yok reis.
Jinx'in
Ee, sıçrası, şifası hiçbir şey yok bizim gibi.
yani benim bir sıçram var ama o da çok şu an bir faydası. Seraphine skill'leri yemememiz lazım. Çok fazla vuruyor. Şu an biraz daha gelsinler. Belki jungle'ımızı çekeriz.
Ha, slow çok fazla atıyor ya.
Sulu fazla. Ha, farm aldırtmıyorlar. Çok dürtüyorlar. Sen geride dur abi. O iki kere onu yedim zaten stunlıyor, yavaşlatıyor.
Reis bu arada benim Q on dokuz saniye sürüyor tekrar gelmesi. Yani bayağı bir sıkıntılı.
Çok uzunmuş abi ya.
Bayağı bir sıkıntılı reis. Yani benim Q bayağı bir sıkıntılı.
Nerf
Yani Q'yu düzgün kullanmadığın takdirde direkt düşmanın yanında kalıyor.
takip, takip etmedim onu. Nerflediler.
Şu arabayı alalım.
Gel abi gel, farm gelsin. Hiç ittirme farmı. Alabildiğini al. X P'yi alıp şey yapabilirsin.
Çok fazla menzili var ya. Bunun ne kadar menzili var böyle.
Serafin'in fazla.
Ben bir base atayım reis ya.
Çok rahat araslayabiliyor insan.
Yoksa yoksa fight yapacak olursak bu canla çıkartmazlar.
Tamam abi.
Abi şunun menziline bak ya. Ta nereden beni etkiledi.
Bize gelmesi lazım. O kadar öndeyken bunlar.
Altı oldum reisim.
Ben altı oldum.
Safe al. Beni bekle reis.
Sıkıntı işte.
Seraphine ultisi de bayağı bir kötü ya.
Serafin yani ahri öpücüğünün bayağı bir geniş hali. Burada olabilirler abi. Dikkat edelim. Kuşayalım. Ben de bir setleneyim, tema alayım. Sen istiyorsan bir de
Mid'e gidebilirim. Roam atarım ya. Sıkıntı yok. Ama Fight'in güzel oynaması lazım.
ultini orada kullandım.
Çok iyi be.
Güzel. Çantam değil, Reyna kullanıyor.
Harika bu arada. Güzel çıkarttı neyse orada.
Biliyorsan çok iyi olur.
Şu görüşleri bir atayım da.
O kule altına gider ya. Tamam reis, zorlamaya gerek yok ya. Güzel oynadım orada. Bak geliyor hala iki ve bir. Oo, harika oldu. Jinx'in bir şeyi ultisini direkt engelledim, gördün mü?
İyi denk geldi. Skill'lerimiz olsun. Canı da fullleyelim. Full daha iyi olur abi. Jinx'i atarsan daha iyi olur.
Reis e, sesin kesildi. Yani kime gireceğimi bilemedim.
Abi az daha iyi oynayabilseydik ikisini çok rahat alamadım.
Çıkalım mı?
Hasarım yetmedi. Almadan
Ah be, son stun atamadım be reis ya.
yetişebilseydik iyi olurdu.
Ama V P onu kesersen harikasın ya. Harikasın. V P reis gayet güzel. Normal.
Alo.
Abi ah be. Çok güzel.
Biraz geç kaldım. Gelemedim. Base'deydim. Anca yetişebildim.
Abi. Reis bu arada sesin gitti. Hiçbir şekilde sesini duyamadım ben. Alamadım ya.
yüz golda ihtiyacım.
Siz zaten biz gelmeden kesiyorsunuz abi.
Yalnız burada yardıma ihtiyaç var reis.
Abi geliyorum. Dayan. Az dayanabilirsen.
Yok abi, Kasi hiç bırakmıyor.
Oo.
Ejderi bir totemleyeyim ya şurada.
Geliyorum abi. Geliyorum oraya doğru. At abi ultini.
Onu çıkartmam orada ya. Harikasın be. Gir abi oraya.
Ben giremiyorum. Canım çok az. Kaçabiliyor musun abi?
Abi kaçmaya gerek yok ya. Artık tanklarım ki ben bunu. Çok güzel be. Harikasın reis. Harikasın reis ya.
Tek yakaladığını keseceksin abi. Epey kazan. Bu tarafa doğru gelmeye çalışıyorum abi.
Şu, bak, şu anda girmesi lazım. Yasuo sattı ya. Bir tık Rengar girmedi.
Ya. Güzel. Aldı. Helal olsun. Oyun biter abi.
Gerçekten güzel bir maçtı reis. Eline sağlık.
Senin eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, birçok daha O T P arkadaşımız var. Onlarla da müsait oldukça video çekmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.